Dark Lord Gaming herkese merhabalar. Ben Mustafa. Ee, Doom iki'nin, ha, Doom ne Doom ikisi kaçırdım. Ha, Doom birin yeni bir serisine hoş geldiniz. Atari oyunu gibi bir şey aslında, Atari değil de bin dokuz yüz doksan dört oyunu zaten. Belki o zamanlar P C bile yoktu. Her neyse, e, bu oyun bin dokuz yüz doksan dört ve niye çekiyorsun derseniz, e, oyunda en azından atmosfer var. Bir de ben bunu internet kafeden beri oynarım. Yani güzel oyundur. Yani çeken Türk de az zaten. Ben çekeyim dedim bir de. Steam'den bizzat satın aldım, çekeceğim şimdi. İnanmıyorsanız Steam profilimden görebilirsiniz. Zaten kanal resmim var, üstünde Steam profilim var. Her neyse. Başlayalım. Bir de mikrofonun cızırtısı var. Onu halletmek için mikrofon, mikrofon diyorum. Laptopun mikrofonuna geçtim. Klavyemin ve mikrofonun sesi gelecek. Ay, kısalım daha iyi. Bir de sesten duymadıysanız tekrar söyleyeyim. Dur bir dakika. Şu oyunu tekrar yapayım. Çünkü mouse oynamıyor. Tamam. Şey yüzünden mikrofonun sesi duyulmuyor diye. Ha, duyuluyor, duyuluyor da ya cızırtısı gelmesin diye şey yapıyorum. Neydi o? Hani mikrofonun sesini kısıyordum ve beni hiç duyamıyordunuz bazen. Bizim böyle geliyordu. Böyle geliyordu. Böyle geliyordu. Ben çözüm olarak laptopumun mikrofonunu aldım fakat mikrofon o kadar güçlü ki ya mouse'umun klavye sesine kadar geliyor sesim. O yüzden şey, ya kusura bakmayın ama cızırtı istemiyorum ben mikrofonumda. Videomda cızırtı istemiyorum. O yüzden kusura bakmayın da ama en azından klavye sesinden daha iyidir. Mouse sesinden daha iyidir cızırtı sesi. Çünkü çok rahatsız edici bir ses. Videoda izliyorsunuz cız. Herkes rahatsız olur bundan. Ya klavye sesinden mikrofon, mikrofon diyorum, mouse sesinden rahatsız olmazsınız umarım. Eğer siz o sesleri istemiyorsanız ben cızırtılı mikrofonuma dönerim. Her neyse. Bir dakika, bir şeyimi kaçırdım. Bir şey kaçırmış olabilirim. Daha hemen bakmadan gittim de. Ee, yok bir şey kaçırmamışım. Şuradaki, dur şurayı yüz diyemedim de yüzde iki yüz şeyli vardı ama onu aldım galiba, evet. Şunu öldür. Oyun bir de klavyeyle oynanıyordu aslında. Ya biraz oyunu endgame, endgame yaparak bakın. Şuradan endgame yapın, mouse çalışmadığı sürece hep yapın. Eninde sonunda mouse çalışacak. Oyun klavyeden rezalet şekilde oynanıyor zaten. Bakalım bana ne puan veriyor. Map'teki herkes ölmüş zaten ilk bölüm. Artımın yüzde elli dokuzunu yerden almışım. Map'te yüzde otuz üç gizli yer bulmuşum. Ha, başla.
Şurada bir shotgun olacak. Yukarı çıkayım da. Şurada olacaktım ben. Bak burada. Shotgun. Evet. Bir de burada bir gizli yer var. Orayı açmam lazım. Oradan iki kat mermi taşıma çantası çıkıyor. O oranın yerini bir videodan görürüm. Yalan söylemeyeyim ki yendim buldum dersem yalan olur. Yok, ben videolardan bakıyorum gizli yerleri. Yoksa hayatta bulamıyorum. Şurada galiba, evet. Şu çantayı alayım artık, iki kat daha mermi taşıyabiliriz. Şurayı da açayım. Geber. De kırmızı kart lazım şu kapıya girmek için. Kırmızı kartı arayacağız. Öl. Ha bir de şurayı açtım. Yoksa boşuna tıklamadım buraya. Burada şey var, minigun. Ne yüzde iki yüz canlık şey var. Alalım minigun'ımızı. Şimdi ne yapacağınız ha? Şimdi ne yapacağınız? Şimdi göreceğiz kim olsa. Taka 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 taka. Ya seviyorum ya taramayı. Taka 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 hemen gidiyorum. Ya bin dokuz yüz doksan dört oyununa göre bir atmosfer bile zor yapılmıştır. Bir de bin dokuz yüz doksan dört oyunda nasıl save oluyor çözemedim. Onu bile çok zor yapmışlardır. Şu an grafiklerden hiç emeğe saygı denecek halde yok ya. Yok da. O yıllara göre bu oyunun yapılması çok uzun sürmüştür. Emeğe saygı duyuyorum o yüzden. Ben o zamanki programlara bile bir oyun anca bir yılda yapılır yani. O yıldaki programlara göre. Oranın atmosferi bile bir başarı ya o yıllardaki oyuna göre. Diye oraya inersem orada canavarlar var. O yüzden şu gizli kapıdan onları öldüreceğim. Tara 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 tara. Bir de oyunda aşağı inme gibi şeyler yok. Anca bu kadar yapabildiler tabi. Aşağıda bir varsa kendisi otomatik kuruyor aşağıdakine zaten, yukarıdakilere gibi. Aşağı inelim. Yok, hepsi ölmemiş de bir tanesi sadece ölmemiş. Güzel. Şurada bir şalteri açalım. Ha. Bu bölüm kolay zaten, hemen bitiyor. Tara tara herkesi öldürürüm ya. Bu silahı bu yüzden seviyorum. Bitirelim bölümü. Bakalım herkesi öldürmüş mü? Öldürmemişim ya. Map'teki yüz, yarısını bırakmışım da. Sağ salim ya. Bölüm de iki dakika sürmüş bu bölüm. Ben iki dakikada bölüm mü bitiririm sanıyorsunuz? Tabii ki hayır. Ben de shotgun varken niye minigun kullanıyorum ki? Shotgun bir vuruşta alıyor zaten. Oo, şuradakini patlatayım. Ha, patlatacaktım orayı ya.
Şşt, ne diyor? You need a blue key to open this door. Yani diyor ki bu kapıyı açman için mavi kart lazım. Sanki bilmiyormuş gibi oraya tıkladım da. Ya bilmeyenlere göstermek istedim. Ya bakın, durun, o kapıyı anlatacağım size. Bakın bir kapıya geldiniz diyelim. Şu anda mavi, sarı, kırmızı gibi renkler vardı mutlaka. O renkte bu da ne, hangi renk varsa o renkli bir kart getirmeniz lazım. Yoksa bok açarsınız bu kapıyı. Hiçbir şekilde açamıyorsunuz o kartı getirene kadar. Ama mutlaka öyle bir kapılar varsa içinde çok önemli bir şeyler de vardır. Yoksa bu gereksiz halde koymazlar o kapıyı oraya. Patlatalım. Oh. Bir de şu varilleri vurun. Yakında canavar varsa varilin vurun mutlaka. Çünkü bir tek vuruşla hepsi gidiyorlar zaten. Şurada da adam var ha. Şuraya alayım. Bir de sakın buraya girip adamları öldürmeyin. Zaten oraya da gelemiyorsunuz. Ama onları şimdi öldüreceğim. Oradaki şeyleri alamasam da. Map'teki herkesi yüzde yüz öldürmek istiyorum. Ha, kavga ediyorlar, görüyorsunuz mu? Bazen de bug oluyor. Birbirlerinin yanlışlıkla vururlarsa birbirleriyle kavga etmeye başlıyorlar ben. Eskiden öyle yaptırırdım, birbirleriyle kavga ettiriyordum. Adamın kendisi nerede? Hah, gördüm de vuramadım. Dışarı kafanı çıkar. Dur biraz dolaşsın da. Aha. Ya. Vuramadın. Ya illa minigun'ı çıkartacaksın değil mi? Şimdi gel. Ya tamam, yüzde yüz bitirmeden de bir şey olmaz ya. Of. Bari yüzde doksan falan olsun. Hop, o ateşi yemez. Şuraya gidip şunu da etkinleştireyim. Buraya gidip bir şey de yapamıyorsunuz zaten. Canınız azsa buraya girin. Şuradan medkit çıkıyor zaten. Şöyle bir patlatayım da patlasın. Salak kendi variline o da patladı, şu adamı öldürdü ya. Ama mavi kart bulduk. Şimdi şuradan canavarlar çıkacak, onu dediğim. Şunu aldığınızda şuradaki çıkanları vurun ya da kaçabilirsiniz. İsterseniz kaçın da ben vurmayı seçeceğim. Hop hop hop. Lan bu bir vuruşta niye gitmiyor? Ha, iki vuruşta gitmiyor. Bazen dört vuruşta falan da gitmiyorlar, gıcık oluyorum.
Ha, iki yüz mermimiz var. Normal elli mermi taşıyorsunuz da. Dediğim gibi o çanta iki kat mermi daha da taşıyabilmenizi sağlıyor. Hop ya yüzde yetmiş canım kaldı. Ama merak etmeyin. Bir yer biliyorum, o da yüzde iki yüz canlık yer var. Gizli bir yer. O yeri görmek istiyorsanız şimdi birazdan beni görün. Şimdi şuraya çıkıyorsunuz. Bir dakika, şu aşağı inerse tabii. Ben yanlış yerde değilim değil mi? Ben geleyim de bu biraz daha iner zaten. İndi galiba. Ha. Gördüğünüz gibi. Başında beklerseniz aşağı inmiyor. Geri gittiğinizde bu aşağı olduğu gördüğünüzde hemen gelin. Buraya gelin. Ya bu kapanmadan gelin buraya. Burada canavar çıkacak değil daha. Çünkü burada ne var? Da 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 da. Yukarıda gördüğünüz o mavi şey size yüzde iki yüz can veriyor. Ha. yüzde iki yüz değil de canınız azsa yüzde iki yüz veriyor. Ama medkit alamıyoruz yüzde iki yüz olduğundan. Çünkü normalde max yüzde yüz can taşıyabilirsiniz. Mavi kart bende olduğu halde niye ben oraya gitmeye çalışıyorum? Şöyle diyeyim. Geber, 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 geber. Şuradaki şapkanı alayım. Ya alamadım. Ya almayacağım of ya. Pişman ettim. Ya bir yapmayın of ya. Kaç can bıraktım da daha yeni can aldım. Ve şurada canavar kaynıyor. Aa, şuradaki varili vurayım da ölsün. Bak çok güzel. Aa, varil varmış. Oo, nasıl da patladılar. Şuradan bir şey çıkacak mı? Yok, çıkmadı. E görevi bitirdim. Tıkı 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 yüzde seksen iki oldu. Command control. Şuradaki herkesi öldürelim de. Aa, varil, ben bunları patlatırım. Bum bum bum. Yani adamına vurur arkadaki gerizekalı. Bazen öyle oluyor demiştim. Dedim mi bilmiyorum ama galiba demiştim. Bilmiyorum. Ha bir de bunu alınca asite girince size hiçbir zarar vermiyor. Az önce zarar verdi. Yok, asit vermedi, şu verdi. Bakın asit istediğim gibi dolaşabiliyorum. Neyse. Şurayı açayım. Aa, şurada mavi kart var.
Dur kapanma. Ya. Şuralara bir bakalım. Ya. Abi vurmayın ya. Of. Açtık can alayım. Mavi kapılı yeri açalım. Labirent var burada. Labirenti hiç sevmiyorum. Nereden gideceğimizi de bilmiyorum zaten. Ya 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 yav yav diyorum ben de ya. Ben miyav mıyım? Ben kedi miyim? Yav yav diyorum. Miyav. Tamam bakmayın. Ya bu ayı hiç sevmiyorum. Bir vuruyor kaç canım kalıyor. Canım kalıyor diyecektim. Ya bir git. Bakın az önce bir yedi yüz on canım kaldı. Kaldı derken yüz on canım gitti. Bazen diyeceklerimi şaşırabiliyorum. Ya bir vurma ya of. Sarı kartı da aldım. Güzel. Hı. Kavga oluyor arkada da. Ben bitireceğim ki bir. Ben dört yüz elli üç kişi olurmuş. Biraz ısınayım. İki dakika sürmüş bu. You are here. Bu bölüm çok uzun sürer. Bu yer daha önce oynamıştım. Burası çok uzun sürüyor. O yüzden bu videoyu sonradan sonraki bölümü oynarız. Çünkü kaydedeyim de. Her neyse arkadaşlar ben Ankara'da sonraki Doom serisindeki videoma kadar, yani başka bir serindeki videoma kadar görüşürüz. Hoşçakalın.